Herkese selamlar dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugünkü videomuzda hem eğitim olacak hem de geçenki video gibi arkadaşlar canlı canlı trade yapacağız. Yaptığımız trade'lerin sonucunu da en son videonun sonunda görmeye çalışacağız. Kar mı alıyoruz, zarar mı ediyoruz ve şu ana kadar yaptığımız işlemlerde kar oranları ne? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Ve şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Bitget'te arkadaşlar Kripto Levent ailesine özel olarak yeni bir pazartesi günü etkinlik başlıyor. Bizim adresimizden kayıt olduğunuzda ilk işlem açtığınız anda 5 dolar direkt hesabınıza para gelecek. Daha sonra da etkinliğe benim referansımdan katıldığınız için de etkinlik havuzundan toplanan paranın %15'i bakiyenize yüklenecek arkadaşlar. Bu kadar güzel bir etkinliği Bitget üzerinden konuşarak yaptık arkadaşlar ve sadece ve sadece bizlere özel bir etkinlik olacak. Farklı insanlar katılmayacak, bilginiz olsun. Yani kazanma oranınız çok ama çok yüksek arkadaşlar. Etkinlik detaylarını da Telegram adresimizden duyuracağız. Hemen şöyle geçiyoruz Bitget arkadaşlar. Hemen geldik. Evet, şimdi ne yapacağız? Nasıl bir yol izleyeceğiz? Neler yapmamız gerekiyor? Hemen şöyle arkadaşlar, en düşen burasını açıyorum komple, böyle her tarafı görebiliyorum burada. Şimdi BTC ne yapmış? BTC ne yapabilir? Saatlikte arkadaşlar burnunu yukarıya doğru dikecek demek ki BTC. Biraz daha düşebilir. RSI biraz daha düşmemizi gösteriyor bizlere. Yani demek oluyor ki BTC'de düşüş bitiyor. Longlar başlayacak. O zaman short işlemler tehlikeli demektir. Biz ne yaptık? Unfi'ye short verdik. Unfi shortumuz devam edecek arkadaşlar. Bir BNX shortu vermiştik arkadaşlar. Ondan sonra bir patlama yaşandı ama hala ben işlemi sürdürüyorum şu anda. Ethereum'da da gene aynı şekilde bakın bir yükseliş aşağısını vermiş. XRP ne yapmış? O da düşüşünü tamamlar gibi arkadaşlar. Hani düşüşünü tamamlıyor gibi ama hala bir güçlü satı var. O yüzden devam edeceğini düşünüyorum. EOS'a long vermiştik. EOS TP'miz geldi zaten. Ondan yana bir sıkıntı yok arkadaşlar. EOS long'a dönmeye hazırlanıyor ama daha tam long değil. BCH bizlere bir sinyal vermiyor. Bakın arkadaşlar, ADA düşüş pozisyonunu vermiş ve düşmeye de devam ediyor. MACD'ye baktığımızda zayıf alları görüyoruz. O yüzden tak tak ne oluyormuş? Bakın zayıf aldı. Ne yapıyormuş kendisini aşağı doğru vuracak demek ki. Güçlü sata dönecek. Şimdi arkadaşlar buraya nereden girilebilir? 15 dakikalığa bakalım. 15 dakikalıkta başlamış. Buraya şu noktadan girebiliriz. 43.72 noktasından. 43 noktadan 453.72 noktasından bir girişimizi yapabiliriz. Şimdi 10x'le açacağımız için bunu %20 şöyle yapacağız. Fibonacci'mizi çizdiğimizde şöyle bir fib de çizelim arkadaşlar. Şöyle bir Fibonacci çizdiğimizde Trendin aşağısında kaldığımızı görebiliyoruz. Yani bizim için muazzam bir giriş noktası arkadaşlar. 45 372, hemen buraya 372'yi yazıyoruz. Belirli marjinlerle gireceğim işlemlere. Tak tak tak. Kaldıraçımız 10x. Onayla. Şunları sil. Short işlem ver. Şimdi short işlem verdik arkadaşlar. Neresi? ADA. ADA için short işlemimizi verdik. Hemen bunu da VIP grubumuza verelim. Ne dedik arkadaşlar? Hemen şöyle bakalım. ADA short X20 giriş 40 453.72 TP'leri yazdık. Stopumuzu yazdık ve gönderdik arkadaşlar işlemimizi. ETC'ye bakalım. Bakın ETC longa vuracak gibi. Saatliğe bakalım hemen şöyle bir. ETC biraz daha aşağı kendisini atacak. Ya şu anda düşüş var arkadaşlar. O da BTC'den kaynaklı bir düşüş. Link uzamış. Gidelim. Yani şöyle ortada kalan kripto paraları hiç sevmiyorum. Yani gerçekten hiç sevmiyorum. Hani orta vade verdiğimiz için de istediğimiz rakamlar elbet ulaşıyor arkadaşlar kendilerine. Doge yükselecek gibi. Bakın sol yükselecek gibi arkadaşlar. MACD ufak ufak sinyal vermeye başladı. Mesela arkadaşlar fil. Fil çok güzel şu anda giriş noktasında. 304'e geldi bile. Bak tam istediğim noktaya geldi. Tüh, kaçırmadan. Kaçırmadan. Hemen şöyle. Tamam. Girdik. Mesela file girdik arkadaşlar. İstediğim noktadan girdik file. Pozisyon açtık şu anda mesela. Yani fil yaptığımız analizler doğrultusunda gördüğünüz gibi MACD güçlü al veriyor şu anda. BB hepsi kafayı aşağı çevirmiş arkadaşlar. Orta vadede aşağı doğru gidecek ama 20x girdik. Tüh. 10x girecektim normalde ben. 10x en ideali. Ha, 10x'e çevirdik. Likitasyon seviyemiz daha fazla arttı. Önemli değil. Tamam, güzel. 6432. O likitasyona bak. Üf, hayatta likit olmayız yani arkadaşlar. Sıkıntı yok. Elbet istediğimiz noktalara gelecek. İstediğimiz noktalar neresi peki arkadaşlar? 6277 civarı istediğimiz noktalar olabilir. 6277 yazarsak 6277 77 biraz daha yukarı. Öyle minimum %10'da karımızı alırız. %10'da tam bitişi arkadaşlar. Yani buraya tekrardan gelmesi olası, sıkıntı yok. Güzel. Bu işlemimiz de güzel gidiyor. Şimdi neden girdik buraya? Bakın arkadaşlar RSI yukarıya doğru çıkartmış. Biraz daha yukarı çıkabilir. Maksimum tekrardan buraya çıkar. 6432 zaten bizim stop noktamız. Daha öncesinde gelmiş buraya. Hani buranın biraz daha yarısına kadar gelir. 6390'a kadar gelmesini beklerim. Hani biraz normal allar var. Allarda da ne olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Tak aşağıya vermiş kafasını. Hani büyük ihtimalle düşüşümüz devam edecektir. BB'si, CSI'yi, Stoch RSI'yi hepsi aşağıya doğru gösterdiği için arkadaşlar orta vadede çok rahat gelebilecek bir işlem. Şimdi farklı bir işlemlere bakalım hemen burada. Mesela Gala arkadaşlar. Şu anda bakın kafalar ufak ufak aşağıya doğru dönmeye başlamış. Bir fib atsak şuraya bir.
Desteği yani trendi, yükselen trendi de kıramamışız arkadaşlar burada. Direkt onu görebiliyoruz zaten. Aynen yükselen trendi de kıramamış. O zaman demek istiyoruz ki burada şu noktadan arkadaşlar yüzde şey bir dakika dur, yanlış açtık. Sen bir sildirin. Şu noktadan arkadaşlar. Ey Allah be. Tamam. Yüzde kaçlık bu? Yüzde 2.95. Yüzde 2'ye çekelim. Tamam. Bu noktadan yani 2.1604'ten arkadaşlar 10x'lik bir short çok rahat gal için bize yeterli bir kar, %30'da bir kar oranı bırakacaktır arkadaşlar. Nereden gireceğiz? 16.04'ten. 16.04'ten emrimizi verdik. Hemen bunu VIP grupla paylaşalım arkadaşlar. Neden girdik? Bakın. Ufak bir güçlü alım. Bakın BB aşağıya vermiş. Stok RSI, RSI, Stok RSI sadece biraz yukarıda kalmış. O da birazdan aşağıya doğru verir. Maksimum 2.1604'e kadar çıkar. Oradan da düşer zaten arkadaşlar. Hemen gelelim bunu biz Telegram'da paylaşalım. Geldik buraya arkadaşlar. Görüntüyü paylaştık. En azından arkadaşlarımız da neler yaptığımızı anlamaları için hani nasıl bir pozisyonlarda short veya long giriyoruz bunu göstermek için arkadaşlar işlemleri böyle veriyorum. Short x10 giriş neresi? 2.1604. Bakın girişimizi hemen şöyle 2.1604. TP'mize bakalım. İlk TP'miz, ikinci TP'miz arkadaşlar. Hemen şöyle üçüncü TP'mizi de verelim. Maksimum TP'de zaten burada yazacağız şimdi. Neresi? 2.0966 stop 2.2055. Bakın GAL'ı paylaşalım hemen. Şunu tak tak. Bu kadar. Bakın paylaştık işlem arkadaşlar. Emirli olduğu için zaten giriş yapabileceğiz oradan. Hani ne olur ne olmaz. Ben sizlere maksimum yükselebileceği noktadan işlemi sokarsam en azından ben de rahat etmiş olurum arkadaşlar. Hemen tekrardan analizlere hız kesmeden devam edelim. Mesela arkadaşlar UNFI'ye short verdik. 5504'ten şu anda kârdayız mesela UNFI'den. Bu benim için güzel bir salınım. Mesela ZEC için de arkadaşlar 42.87 güzel bir giriş noktası olarak gözüküyor. Orasını hiçbir zaman kıramadı. Yani bu bir saatlikte trend gibi oluştuğunu söyleyebiliriz sizlere. Hani aslında ZEC'e 42.87'den bir short işlem verilebilir. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 kere temas etmiş arkadaşlar. Hala da kıramamış. ONT düşüyor. HFT bayağı düşmüş. HFT'ye bir long verilebilir aslında. Bakın şöyle düşüşten sonra genelde pump yapmış kendisi. Hani düşüyor, düşüyor, biraz daha düşüyor. Hani ne kadarlık bir düşüş yapmış? Hemen şöyle bir bakalım. Şuradan şöyle şuraya kadar %7.61'lik bir düşüş yapmış. Ama şöyle 7 nokta şuraya kadar. Yani nereye kadar arkadaşlar? 67.99 seviyesine kadar bir düşebilir. Ondan sonra long girilebilir. Mesela buraya ben şöyle şu çizgiye Derim ki alarm atarım. Bakın Zekin alarmı hala duruyor. 42.87'ye geldiğinde çalacak. Kaça dedik? Ulan hatırlayamadım. Oluştursana. Hah, oluşturdu. Tamam. Bakın. HFT'ye buradan long girebilirim mesela. Beklerim buraya kadar düşmesini arkadaşlar. Garanti olur. Ne kadarlık bir kar? %110'luk bir karımı alır çıkarım. Çok güzel değil mi? Bence muazzam. Muazzam. Yani gerçekten buraya kadar düştüğünde beklerim. Retest hareketini yapar. Ondan sonra çatarım longu, baba biter. Mesela ICX'ten arkadaşlar kaç? 66.55'ten o civarlardan long vermişiz. Hala bekliyoruz. RNDT güzel düşmüş. Bakın hepsi şu anda bir düşüş yapıyor arkadaşlar. Yani BTC yükselecek dedik. BTC de yükselmedi. O da düşüyor hala. Kademeli olarak hala düşüyor o da. FLM'de hala kârdayız arkadaşlar. Hatta kar al noktamız da geldi bizim. Yani %16'lık, hatta bunu 2x 20x verdik arkadaşlar. %32'lik bir kar aldık arkadaşlar FLM'den de. Bu güzel oldu bizim için de. Clay'e dün verdik arkadaşlar işlemi. Clay'e dün verdik işlemi. Dünden beri hala kârdayız. Açık bıraktık arkadaşlar. Yüzde kaçlık bir karımız var? 6.90, yani %69'luk bir kar oranımız var Clay'de arkadaşlar. Hala da düşmeye devam ediyor. Lux'ta arkadaşlar şu orta vadeden girmiştik. Şu anda gösteremiyorum. Bak şu noktadan girdik. Yüzde kaçlık bir karımız var? %30'luk bir karımız Lux'tan var. Tomo da güzel kar bıraktı arkadaşlar. Tomo neredeyse %15'i geçti neredeyse. Yani %15, %16'lık bir kar bıraktı Tomo. ARB short'ta dün güzel kar bırakmıştı bizlere. ARB aslında long olabilir gibi gözüküyor. Ama daha MACD düşmemiş aşağıya. Daha yeşilde vermemiş. O yüzden biraz daha bekleyebiliriz. ARB'ye daha sonra dönüp bakabiliriz. Bele 0.71'den bir long vermiştik arkadaşlar. O hala devam ediyordu. Onu zaten orta vade vermiştik. Hatta sonra yerini revize edip tekrardan vermiştik. O güzel gitti. Şu tip coinlere girmenizi önermem arkadaşlar. Hani fazla para bırakmaz ama zarar ettirirler genelde. Hani Win olsun, bu olsun, bunlar böyle. Hani bunları sevmiyorum arkadaşlar. Gerçekten sevmiyorum. Bunlara fazla girmeyin. RNDR çok güzel. Şu anda arkadaşlar piyasadan long girebiliriz. Bakın her şey şu anda longa doğru dönmeye başlamış ufak ufak. Hani direkt 10x. Bak mesela 10x arkadaşlar. 10x'e çektik hemen bunu. Gir artık. Yani 33'ten mi girelim? Kaçtan girelim? Bollinger kaçta gösteriyor? 67.27. 67'den girelim o zaman. Ama geliyor da ya. Ulan konuşana kadar kaçırdık. Tamam. İşlemi aldık arkadaşlar. 685'ten şu anda long pozisyona girdik. Hemen bunu şöyle bir tak atalım.
Stopumuzu da çekelim. %5.23 çok güzel. Çok güzel. Almadı mı lan beni? Ulan almadı var ya beni. Hemen Fib'i çekelim şöyle bir. Güzel Fibonacci'mizi de oluşturalım. Çok güzel bir giriş noktası arkadaşlar. 58 yani bakalım. Yani bayağı güzel bir giriş noktamız. Hemen bunu VIP grubumuzda paylaşalım arkadaşlar. Hemen gelelim. Görüntüyü kopyala diyelim. Hemen Telegram adresimizi açalım. Hemen de ki RNDR X10 long giriş 185. Şunu bir kapatacağım. Tamam. Hemen TP'lerimizi yazalım arkadaşlar. Güzel TP'lerimiz var. Stop. Aa, yazamadım stop'u da. Stop da hemen 20'mizi koyalım. 1.65 13 1.63 59 1.63 59 olsun arkadaşlar. 1.63 59. Bu ne kadardı? 72. Tamamdır. Gönder. Money, money. Girdik. Tamamdır. Bunu da göndermiş olduk arkadaşlar. Ha bak. Yakaladığımızı direkt tak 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 sizlere göndermeye çalışıyorum arkadaşlar. Hani elimden geldikçe hızlı olmaya da çalışıyorum. Bakalım bu işlemler bir devam etsin. Neler oldu? Stop olmayız. Likit olmayız. Likitasyon seviyeleri gerçekten çok üst taraflarda. O yüzden sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dün gece verdiğimiz işlemlerde kar mı yaptık, zarar mı yaptık? Bunu göstereceğim arkadaşlar direkt sizlere. Notlarımı aldım, her şeyim tas tamam. Hadi bakalım, ilk işlemimiz Ada Coin'de arkadaşlar. Ada Coin'de %25'lik bir kar yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi giriş yerimiz 40 455, oh konuşamadım. 453.72 idi arkadaşlar. Tam giriş noktamızdan girdik ve fazla yükselmedi gördüğünüz gibi. 10x ile girdiğimiz için bizi ırgılamadı. Sonra düşmeye başladı. Hatta sabah saatlerinde, öğlen saatlerinde de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzde kaçlık bir kar aldık burada da, hemen şöyle gösterelim. %21'lik bir kar oranımızla işlemi kapatmış olduk adada. Eskiye dönüp bakabilirsiniz. Gram oynama yoktur arkadaşlar. Hani bu kendimizi kandırmış oluruz. Fil coin'i var arkadaşlar bir de. Hemen file de bakalım. Fil stop'tan döndü. Bakın fil stop'tan döndü arkadaşlar. Ucu ucuna yırttık filde. Ondan sonra da %15'lik kar alarak işlemden ayrıldık dostlarım. Dün geceki verdiğimiz, hani biraz yükselir demiştim sizlere videoda, fark ettiyseniz. Biraz yükselmedi. Neredeyse stopa kadar yükseldi arkadaşlar ama stop'tan döndü ve işlem bizi karla kapattı. Sonra ne var? Gal. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam nokta atışı bir giriş verdim ben sizlere burada Gal'a. Ve yüzde kaç? %44'lük bir karla işlemden ayrıldık. Hatta biraz daha var mı?
Yani şu anda %47'lik olmuş arkadaşlar işlemimiz. %44 diyelim biz, %44 ile işlemden ayrıldık. Yani muazzam karlar elde ettik arkadaşlar. Dün akşam, sadece dün akşamdı bu. RNDR. Verdiğim işlemleri gösteriyorum sadece. RNDR'de arkadaşlar girişimiz 1.6761'di. Stopumuza hiçbir zaman gelmedik. Ama en üst kar alma noktamıza kadar yükseldi. Bu da %62'lik, ya neredeyse %63'lük bir kar oranıyla arkadaşlar RNDR bizi güne mutlu başlattı. Totalde karlarımız arkadaşlar hemen şöyle bir hesaplayalım. Ve bunlara 10x ile 5x ile arkadaşlar kazandık, bilginiz olsun. 25 artı 15 artı 44 artı 62. Yani bir gecede arkadaşlar %146 kar yaparak kapatmış olduk günümüzü. Hani ben kesin ve emin olduğum işlemlere sizleri sokmaya çalışıyorum. Ya çünkü çok fazla hani girdi çıktı yapmak istemiyorum arkadaşlar. Bunlar bir problem teşkil ediyor normalde. O yüzden kendim girdiğim işlemleri sizlere her zaman veriyorum. Ya stop olduğumuz oluyor mu? Evet oluyor. Ama gördüğünüz gibi dün verdiğim işlemlerde hiç stop olmadık arkadaşlar. Ya stop olsak da zararımız kardan zarar olmuş oluyor. Neden? Diğer işlemlerde zaten kar almış oluyoruz dostlarım. Hani bunları yapmak basit. Bakın yaptığım analizleri birebir sizlere gösteriyorum. Kullandığım indikatörleri sizlere birebir gösteriyorum. Artık eğitim amaçlı bunu algılayabiliyorsanız mükemmel bir olay. Ben size sadece balık vermiyorum arkadaşlar. Balık tutmayı da öğretiyorum. Hani birebir işlem yaptığımızda da aldığımız karlar ortada, %146'lık bir kar ile işlemleri kapatıyoruz. Bugünlük bu kadar. Video beğendiyseniz beğen butonuna, abone değilseniz aşağıdan abone olup çan açabilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize dikkat edin dostlarım.